Merhaba arkadaşlar. Bugün size Samsung Galaxy S yirmi F E ile ilgili bir P U B G testi yapacağız. P U B G testinden sonra bu telefonun ısınma sorunu var. Bunu size göstereceğim. O yüzden ısı cihazı almıştım ben. Hem kendi özel kullanımlarımızda hem de bu tarz kullanımlar için böyle bir cihaz almıştık. Açmadan önce telefonun sıcaklığını bir görelim. Uçuş modunda Wi-Fi açık. Şimdi ön taraftan ölçüyorum F E'yi. otuz dört nokta dokuz. Arka taraftan ölçeceğim şimdi. otuz iki nokta sekiz. Yukarı doğru şey yapalım. otuz altı nokta iki. Kamera bölümü çok ısınıyor normalde. otuz dört nokta dokuz. İşlemcinin olduğu bölge galiba bura, bakın otuz beş nokta bir. Şuraya yapalım. otuz altı nokta üç. Şu bölgeye yapalım. otuz altı nokta üç. otuz altı nokta üç. Şu bölge en çok ısınan bölge. Yani kameranın sağ tarafı en çok ısınan bölge. otuz altı nokta üç. Hiçbir şey açık değil. otuz altı nokta üç veriyor. Şimdi Poco X üçün sıcaklığını deneyeceğiz. Ekranı açık dursun. otuz üç nokta dört, otuz üç nokta altı. Ekran açık ölçelim. otuz üç nokta dört. Aynısını arka testi yapıyorum. otuz üç nokta üç. Kameranın sol tarafını yapıyorum. Sağ tarafını. Şimdi sol. Orta tarafları. Aşağılara doğru. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan iki cihazda Poco X üç otuz iki otuz üç en fazla verirken otuz altı nokta yedileri gördük S yirmi F E'de. Bu da telefonun bataryasına olumsuz etki yapıyor. Onu birazdan zaten P U B G oynadıktan sonra hem batarya oranını göstereceğim hem de ne kadar şarj ettiğini göreceğiz. Hem de akıcılığını aynı şekilde görmüş olacağız. Öncelikle ayarlara geliyorum. Buradan ekrana, telefon. Bakın şu an altmışta hem de. Şimdi bunu yüz yirmiye alıyorum. Uygula diyorum. altmıştayken bile bu batarya harcamasını, bu sıcaklığı veriyor bize. Şimdi yüzde seksen dokuz bataryamız, parlaklığımız yüzde kırk beş seviyelerinde, elliye yakın. P U B G'yi açacağım şimdi. yüz yirmi hertz'deyiz. Evet, P U B G'yi açıyorum şimdi. Exynos dokuz yüz doksan var bildiğiniz gibi S yirmilerdeki işlemci. Güçlü bir işlemci ama Snapdragon muadili altı yüz sekiz yüz altmış beşin yanında ısınma sorunları olan bir işlemci olmuş yani. Bence geri çağrılması lazım bu F E modellerinin. Yani çift stereo hoparlör falan çok güzel ya. Harika ses veriyor.
Şimdi buradan ayarlar, grafikler, H D yüksekte, H D aşırı yüksekte, H D R, Ultra H D açmıyor. H D R aşırı yüksek açıyor. Ama ben bunu akıcı aşırı da oynayacağım. Hem ısınmasını en düşük ayarlarda en yüksek F P S almak için oynayacağım, hem de ısı testi yapacağız. Bu arada batarya bakın hemen yüzde seksen sekiz indi bile. Sesini biraz kısabiliriz. Biraz fazla ses var. Şunu ekleyeyim. Her videoda tekrar tekrar söylüyorum. Ben P U B G Mobile oyuncusu, yani bunun için video çeken biri değilim. Aydan aya aldığım elime geçen telefonlarda size akıcılığını göstermek için oynuyorum sadece. Yani şu bot tuşunu vuramadım vesaire diye lütfen yorum yapmayalım. Bazı yorumlar otomatik engelleniyor. Kimse yorumu sildiği falan sanmasın. Argo kelime varsa YouTube bunu otomatik engelliyor. Bunu belirteyim size. Şuraya biz gidelim. Şuraya indim mi parlaklığını biraz kısacağım telefonumun. Galiba şey görünüyor biraz. Şuradan ben şuraya geleyim az. Biraz kıstım parlaklığını. Şimdi. Şimdi daha güzel göründü ekranları. Yani yüzde otuz beşlere kadar indirdim. Bakın şu an en yüz yirmi hertz ekran ama en düşük ayarlarda oynuyorum. Yüksek F P S almak için. Yüksek ayarda da deneyeceğim. Isınmasını orada da ölçeceğim. Yani H D aşırıda da oynayacağım. H D yüksekte de oynayacağım. Çok güçlü bir işlemci. Ama ısınma sorunları yaşıyoruz. Birkaç gündür. Samsung ile iletişime geçtik falan. Servise gönderdik ama sorun var yani bu.
Mesela bu da bot olabilir ama bir kere vurduk yani. Yani şu an gayet telefonla oyun oynamak sarıyor bana yani. Yani şimdi şu kadar güçlü telefon alıp da akıcı aşırı yüksekte oynadığınız zaman evet yüksek F P S alıyorsunuz da yani belli bir süre sonra F P S'ten sonra biraz da netlik istiyorsunuz yani oyunda. O yüzden biraz daha yüksek kalitede de deneyeceğim. Isınmasını vesaire. Telefonu kurcalayalım. Şimdi kapatıyorum. Yaklaşık tam on dakika oldu zaten video başlayalı. Isınmasını şimdi kontrol edeceğim. Bakın otuz dokuz nokta sekiz. Bu, bu telefonu servise gitti ve serviste ısınmadığını söylendi. Yani çok ısınmadığını. Galiba kırk derecenin üstünde olduğu zaman bunu hatalı olarak alıyorlar. Bakın gözünüzün önünde en düşük ayarda oynadım bir de. Bak otuz dokuz buçuk. Hemen arkaya yapıyorum. kırk bir nokta üç. Allah aşkına buradan Samsung yetkililerine sesleniyorum. Şu an en düşük ayarda oynadım ve yüksek F P S almak için ve sıcaklığa bakın ya. Şaka gibi değil mi arkadaşlar? Aşağı doğru bakalım. kırk bir buçuk dereceye çıkmış telefonun ısısı. Adamlar telefonda sorun yok diyor bize ya. Exynos dokuz yüz doksan alacaklara buradan duyuru bence yani. Büyük sıkıntı yani. Evet, elinizi yakmıyor. Şu arka bölge yakıyor tabi, ondan bahsetmiyorum. Şuralar bayağı sıcak. Elinizi alev aldıktan sonra zaten servise gitse ne oldu telefon yani. Böyle bir saçma da bir durum var bu servistekilerin. Şimdi P U B G'ye tekrardan gireceğim ve şeyini yükselteceğim ayarlarını. Öyle de bir test yapacağım. H D aşırı yüksekte şu an. H D R'a dalmıyorum bakın. Evet, gösterdim. H D yükseğe aldım ve oyuna başlıyorum. Şimdi bakalım. iki kırk dokuz, batarya yüzde seksen beş.
Bakalım oyunlarda H D'ye çıktığımızda sıcaklık fark edecek mi, ne olacak? Bataryayla bu nasıl etkileyecek, bunu da görmüş olacağız. Yani sadece bir oyun videosu değil, bir sıcaklık hissediyorsunuz yani hiçbir şey yapmadan. Bu büyük bir sorun yani. Bir güncelleme gelse insanlar şunu bile kabul eder yani. Frekansları biraz düşürün de şu sıcaklık ve batarya yeme sorunu hallolsun istiyoruz yani. Yani beş yüz bin vermesin, dört yüz elli bin versin de sorundan kurtulsun insanlar ya da değişim yapın. Şimdi neredeyiz? Biraz suya girelim, yine gireceğim. Net bir şekilde. kırk bir buçuk derece en düşük ayarlarda normal bir şey değil yani. Şöyle üst kata çıkalım. Şöyle boşalttılar mı? Yoksa bir kez ben mi girdim? Şuraya bir gidelim. Şuraya. Evet, güzel bir süre yapamadık maalesef. Atlıyorum hemen. Buradan da atlıyorum. Şuraya bir girelim. Şuraya çıkalım. Şuraya da bir gideyim ben. Yemek aldık en azından. Geliyor inşallah gidiyor. Zaten bu video oyun videosu değildi. Onu da tekrardan belirteyim, silah değildi zaten. Şimdi ısınmasını kontrol edeceğiz. H D yüksekte oynamıştım. Şimdi bakıyorum. kırk nokta altı. Tekrar kırk bir nokta altı ekran arkadaşlar, düşünün. Bakın şimdi.
Bir daha ölçeyim. Sıcaklığı ölçmedi, biraz bekleyelim. Bakın otuz yedi nokta sekiz en sıcak yerine ölçüyorum. Ölçmüyor. Acaba kırk iki kırk üç falan oldu, ölçmüyor şu an bak. Çok enteresan değil mi? Bak otuz altı nokta sekiz, otuz sekiz nokta iki, otuz sekiz nokta dört, az daha yana geldim. kırk bir nokta üç, kırk bir nokta yedi, az daha yana geliyorum. kırk bir nokta sekiz, kırk bir nokta dokuz, neredeyse kırk iki derece gördük. Şu telefon kırk iki derece bir ölçüm veriyor bize. P U B G oynadıktan sonra normalde de otuz yedi derece veriyor bize. Yani normalde telefondan hiçbir şey yapmadığınızda bundan Poco ile P U B G oynadığınız dereceye geliyor. Bunun normal kullanımı ve buna Samsung hiçbir sorunu vesaire yok şeklinde geri yolluyor cihazı. S yirmi F E'lere kesinlikle bir güncelleme gelmesi lazım. Yoksa tüketici hakem heyetine gidin verin bu telefonları ve bu sıkıntısı, sıkıntıyı hatta yanınızda şunu getirip bile deneyip gösterebilirsiniz kıyaslayıp. Öyleydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı yazın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.